Bu videoda turizm payı beyannamesinin yeni e-beyan sistemi üzerinden gönderilmesiyle birlikte yapılan değişiklikler ve zirve masaüstü programı üzerinden beyanname hazırlama süreci ele alınmaktadır. Turizm payı beyannamesi, yedi bin yüz seksen üç sayılı kanun kapsamında Turizm Geliştirme Ajansı'na aktarılmak üzere belirli işletmelerden alınan turizm payının beyan edilmesi amacıyla düzenlenen resmi bir beyannamedir. Zirve masaüstü programında turizm payı beyannamesi hazırlayabilmek için firma bilgileri modülü altında yer alan Defter Firma Modül Bilgileri sekmesinden turizm beyannamesi seçeneğinin işaretlenmiş olması gerekmektedir. Turizm payı beyannamesi hazırlamak için turizm payı beyannamesi butonuna tıklanır. Açılan ekranda çalışma ayları alanından hazırlanmak istenen beyanname ayı seçilir. Ardından genel bilgiler sekmesi kontrol edilir. Düzeltme beyannamesi gönderilecekse, düzeltme beyannamesi açıklaması alanının mutlaka doldurulması gerekmektedir. Sonrasında matrah ve vergi bildirimi sekmesine geçiş yapılır. Bu alanda yer alan turizm payına tabi faaliyetler ve indirimli turizm payına tabi faaliyetler tabloları, ekle butonu aracılığıyla firmaya uygun şekilde doldurulur. Girilen tutarlar, vergi bildirimi alanına otomatik olarak yansıtılır. Beyannamenin içeriği kontrol edildikten sonra kaydet butonuna tıklayarak beyanname kaydedilir. Beyannamenin gönderimine geçilmeden önce e-beyan entegrasyon anahtarının oluşturulmuş ve zirve masaüstü programına tanımlanmış olması gerekmektedir. Entegrasyon anahtarının nasıl oluşturulacağına dair bilgiye, Dijital Vergi Dairesi'nden e-beyan için entegrasyon anahtarı nasıl oluşturulur videosundan ulaşabilirsiniz. Beyanname kontrolü tamamlandıktan sonra gib'e gönder butonuna tıklayarak beyanname gönderilir. Gönderilen beyannamenin onaylanması için gib'deki beyannameyi onayla butonuna tıklanır. Açılan pencerede beyannamenin P D F görüntüsü ve dönem özet bilgileri kontrol edilir. Bilgiler doğruysa, beyannameyi kontrol ettim, onaylıyorum, onay kutusu işaretlenerek onayla butonuyla beyanname onaylanır. Keyifli kullanımlar dileriz.